Gebze Adliyesi önündeyiz. Ben İlknur BİROL, DEM Parti MYK üyesi. Birazdan adliyeye sosyal medyada 2015-2016 yılları arasında yaptığım paylaşımlar gösterilerek verilmiş 1 yıl 6 aylık cezamın infazı için gideceğim ve cezaevine gideceğim. Türkiye'nin bir ayıbı halinde bulunan ifade, konuşma, örgütlenme hürriyetine her aşamada yasak konulan Türkiye'de yaşadığımız anda elbette herhangi bir demokratik ülkede olamayacak ya. Bu kusurlu, bu ayıplı, bu suçlu rejimin bu halinin ortadan kalkabileceği, daha güzel, demokratik, özgür, eşit olabileceğimiz güzel günlere ulaşmak için sanırım bazı bedellerin ödenmesi gerekiyor. Cezaevindeki binlerce tutsağın yanında belki bizim söyleyeceğimiz ceza çok anlamlı kalmayabilir ama umarım bu vesileyle kamuoyu, muhalefet daha güzel günler için el ele vermeyi, biraz daha güçlü, diri, örgütlü olmayı da yeniden konuşabilir. Şimdilik bütün herkese hoşça kalın diyorum.